Herkese selam arkadaşlar. Yoğun gelen sorulardan biri e, kaldıraçlı işlemler nasıl yapılır? Bunu size anlatacağım. Arkadaşlar dediğim gibi bu videomuzda vadeli yani kaldıraçlı işlemler nasıl yapılır? E, İngilizcesi future diye geçer. Nasıl yapabilirsiniz? Kritik noktaları neler? Ve en önemlisi dikkat etmeniz gereken noktaları size bir bir anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. İzlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Sizden başka herhangi bir, bir şey istemiyorum ben. E, arkadaşlar şimdi öncelikle e, kaldıraçlı işlemler Türk borsalarında yok. Yani Türk kripto para borsalarında yok. Mecburen nereden işlem yapacaksınız? Binance'ten işlem yapmanız gerekiyor. Binance'ten işlem yaparken de arkadaşlar büyük komisyon indirimlerinden faydalanmanız için benim linkimi kullanmanız gerekiyor. O yüzden bu videonun açıklama kısmına kaldıraçlı işlemleri yapabilmeniz, yapabilmeniz için linkimi bırakacağım. Oradan yapacağınız bütün işlemlerde arkadaşlar inanılmaz şekilde komisyon indirimlerinden faydalanacaksınız ve ne kadar yüksek şekilde işlem yaparsanız o kadar yüksek komisyon indirimlerinden faydalanıyorsunuz. İnanılmaz şekilde indirimler var. O yüzden dediğim gibi referansıma kayıt olmanız gerekiyor. E, videonun açıklama kısmında var e, linkim. O linke tıklayarak arkadaşlar e, kaydınızı oluşturup vadeli işlemlere yani kaldıraçlı işlemlere başlayabilirsiniz. E, net olarak arkadaşlar çok net şekilde size anlatacağım. Videoyu tekrar tekrar başa sarar. E, söylediklerimi e, birebir uygularsanız e, işlemlerinize kolayca başlarsınız. Şimdi arkadaşlar öncelikle Binance vadeli işlemler risk teşkil eder. Onu size söyleyeyim. Şöyle ki aldığınız noktadan size bir likidasyon fiyatı belirlenir. E, aldığınız coin likidasyon fiyatına gelirse pozisyonunuz yanar ve paranızı kaybedersiniz. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu durumu yaşamamak için paranızın tamamıyla işlem yapmıyorsunuz, tamam mı? Yani e, paranızın yanmaması için, paranızı kaybetmemeniz için dostlar, e, paranızın tamamıyla işlem kesinlikle ve kesinlikle yapmıyorsunuz. Ama ama riskine girmek isteyen kişiler bu risk karşılığında da çok büyük, inanılmaz şekilde paralar kazanabilir. Arkadaşlar kaldıraçlı işlemlerde yüz yirmi beş kata kadar işlem yapabiliyorsunuz. Yani paranızın yüz yirmi beş katıyla işlem yapabiliyorsunuz. yüz liranız varsa arkadaşlar on iki bin beş yüz liraya kadar işlem yapabiliyorsunuz. bin liranız varsa yüz yirmi beş bin T L'ye kadar işlem yapabiliyorsunuz dostlar. Heh, bu, e, yüz yirmi beş katıyla yapmak zorunda mısınız? Değil. yirmi katıyla işlem yapabiliyorsunuz. beş katıyla, yedi katıyla. Benim size nacizane önerim üç katına kadar işlem yapın arkadaşlar. Çünkü daha mantıklı.
E, daha risksiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, kaldıraçlı işlemlerde yukarı yani e, o coin çıkara işlem açabiliyorsunuz ve aşağı yönlü düşere de işlem yapabiliyorsunuz. Yani kripto paralarda düşerken de para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Pozisyonunuzu sata ayarlıyorsunuz. Yani aşağı doğru long'a ayarlıyorsunuz, e, short'a ayarlıyorsunuz. Yukarı çıkarken de long'a ayarlıyorsunuz arkadaşlar. E, mobilde arkadaşlar görsel olarak anlatamayacağım. Mo-, e, mobili size e, gö-, e, kelimelerimle anlatırım. Siz videoyu izlerken mobil cihazınızdan e, o e, seçenekleri, hareketleri, basamakları teker teker yaparak net şekilde anlayacaksınız. O yüzden hiç kafanız karışmadan arkadaşlar net şekilde anlatacağım. Lütfen videoyu kendinizi verin. Şimdi yavaş yavaş size kaldıraçlı işlemi nasıl yapacaksınız bunu anlatayım. Dostlar kaldıraçlı işlemlerde kripto para çıkar ya da düşer işlem açabiliyorsunuz. Yani bir kripto para düşerken de para kazanabiliyorsunuz. Buraya kadar tamam. Şimdi arkadaşlar vadeli işlemlerde yani kaldıraçlı işlemlere başlamanız için öncelikle Tether almanız gerekiyor. U S D T şu arkadaşlar, U S D T. Ben T R kısmından girdim. Ee, U S D T T R'yi almanız gerekiyor. Neden? Arkadaşlar vadeli işlemlerdeki şart Tether'le yapılıyor. O yüzden ilk önce sizin Tether almanız gerekiyor. Tether almayı zaten hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Spot işlemlerden Tether almak zor değil. Tether'i aldıktan sonra dostlar, Tether'i nasıl alacaksınız? Geldiniz abi buraya. En baştan anlatayım hiç bilmeyen arkadaşlar için. U S D T T R ekranına geldim. Tether'i aldım, tamam mı? Buradan piyasa dedim. Tether'i aldım. Bu şekilde Tether'iniz buraya yansıyacak arkadaşlar. Ben daha önce almışım. Gördüğünüz gibi burada Tether gözüküyor. Ondan sonra ne yapıyoruz dostlar? Bu parayı U S D T'yi transfer etmeniz gerekecek. Tamam mı? Vadeli işlemleri transfer etmeniz gerekecek. Onu da şöyle yapacaksınız bilgisayarınızdan. Arkadaşlar cüzdanınıza geldiniz. Cüzdan özetine tıkladınız. Tether'i aldık. Sonra vadeli işlemleri transferimizi yapacağız. Geldik. Arkadaşlar şurada transfer var. Gördüğünüz gibi. Mobilde anlatacağım size. Sıkıntı yapmayın. Transfere geldim. Transferi tıkladım. Aldığım Tether'i arkadaşlar aldığım Tether'i bakın şuradan seçeceğim. U S D T olarak. Buradan maksimum tutar yetmiş dört mesela maksimum tutarı vadeli işlemi göndereceğim. Bakın normal gönderen burası, alıcı da arkadaşlar burası değişikse şunu seçeceksiniz. U S D S M vadeli işlemler, tamam mı? Yani aldığını Tether'i aldık. Ondan sonra Tether'i aldıktan sonra U S D S M vadeli işlemleri gönderiyoruz. Şimdi buraya kadar arkadaşlar Tether'imizi onayla dediğimizde vadeli işlemlerimize gönderdik. Vadeli işlemlerimize de şöyle şu şekilde geçiyoruz. Vadeli işlem alanı burası dostlar. Burası İngilizce.
Şöyle İngilizce, bilgisayarda İngilizce ama mobil cihazlarınızda zaten e, uygulamanıza girdiğinizde arkadaşlar al satın yanında hemen vadeli işlemler var mobilde. O yüzden e, mobil cihazlarınızda vadeli işlemleri tıkladığınızda Tether şu şekilde arkadaşlar balans olarak gözükecek. Yani al satın altında gözükecek. Onu da anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar bilgisayardan kaldıraçlı işlemler yapmak isteyen dostlar için şu şöyle başlayacağız. Gönderdiğiniz Tether şuraya geçmiş olacak arkadaşlar, tamam mı? Hani transfer ettik ya Tether'i. Şuraya geldi. Buraya geldikten sonra dostlar buy long, yani buy long'u seçerseniz yukarı alıyorsunuz. Sell short'u aldığınızda da düşere almış oluyorsunuz. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şu an şuradan da kaldıraç araç ayarlıyorsunuz. Bakın cross. Cross'ta kalıyor burası. Kaç katı yapmak istiyorsunuz? Örnek veriyorum. Bunu da kendiniz buradan belirleyebiliyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi. İşte burada da uyarı veriyor. yirmiden yukarısı risk teşkil eder diye size uyarıyor. Şimdi arkadaşlar buradan dediğim gibi kaldıraçta kaç katıyla işlem yapacağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum dört katıyla işlem yapalım. Confirm diyelim, onaylayalım. Onayladıktan sonra gördüğünüz gibi çapraz dört katı işlem yapacağız. Evet, şimdi elli altı bin beş yüz elli beş dolarda şu anda Bitcoin arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ben genellikle market yapıp bu şekilde işlem yapıyorum. Çünkü hani satın alıp satın e, hani satın almasını satmasını falan bekliyorum. Direkt market yapıp işlemlerini tamamlıyorum. Arkadaşlar şimdi benim marjinimde iki yüz seksen dokuz Tether var. Şöyle yapıyorsunuz bakın. Sell short, yani düşeri almak istediğinizde buraya örnek veriyorum arkadaşlar. yirmi sıfır nokta bir B T C almak istediğinizde burada arkadaşlar bakın olmadı. sıfır nokta bir B T C almak istediğimde arkadaşlar bin dört yüz on yedi Tether'iniz gitmiş olur. Tamam mı? bin dört yüz on yedi Tether'e sell short dediğime tıkladığımda arkadaşlar bin dört yüz on dokuz Tether'lik işleme olayınızı açmış oluyorsunuz. Burayı sıfır nokta sıfır nokta sıfır bir Tether yaptığınızda arkadaşlar yüz kırk iki Tether'lik işlem açmış oluyorsunuz. Bu arada arkadaşlar sizden gidecek Tether şu değil. Bakın sizden gidecek Tether şu değil. Sadece dört katı ile yapmış olduğunuz işlemde bu kadarlık Tether'e işlemi açmış oluyorsunuz. Sell short dediğimde sıfır nokta sıfır bire tıklayıp sell short dediğimde arkadaşlar düşeri pozisyon açmış oluyorum. O da şuraya düşüyor arkadaşlar. Şuraya düşüyor. Buradan anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Ayrıca ben buradan sıfır nokta sıfır birlik yukarı alacağım. Yukarı al dediğimde de tıkladığımda da bit, e, aldığım Bitcoin ne kadar çıkarsa arkadaşlar o kadar para kazanmış oluyorum. Yine buraya geliyor. Aldıktan sonra arkadaşlar Kapatmak isterseniz şurada market çıkıyor. Marketin üstüne bastığınızda, marketin üstüne bastığınızda pozisyonunuzu kapatmış oluyor. Şimdi arkadaşlar buraya kadar e, bilgisayardaki olayı anlattım. Şimdi vadeli işlemlerde ben elime telefonumu aldım. Sizler de telefonunuzu alın. Anlatırken şu şekilde işlem yapacaksınız. Arkadaşlar alım satıma geldiniz. Tamam, uygulamanızı açtınız. Alım satıma geldiniz. Şu anda şu ana kadar şey anlattım. E, bilgisayardan olan işlemi anlattım. Şu anda da arkadaşlar e, mobilden olan olayı anlatıyorum size. Cihazlarınızı alın elinize, çok net şekilde anlayacaksınız. Arkadaşlar alım satıma geldiğinizde sol üstte U S D T T R'yi seçeceksiniz. U S D T T R'yi seçtiğinizde buradan arkadaşlar ekranınıza al sattan Tether gelecek. Buradan Tether'i aldınız. Tamam mı? Tether'i satın aldınız. Ondan sonra ne yapıyoruz dostlar? Uygulamamızın en sağında cüzdan var. Cüzdana tıkladık arkadaşlar. Cüzdana tıkladığımızda ekranımıza yatırma, çekme ve transfer var. Transferi tıklıyoruz arkadaşlar buradan. Transferi tıkladıktan sonra gelen ekranda spot cüzdanı, transferin altında spot cüzdanı ve itibari para cüzdanı var. Buradan spot cüzdanı sabit kalacak. İtibari para cüzdanı arkadaşlar bilgisayarda seçtiğimiz gibi itibari para cüzdanının altında U S D S M vadeli işlemler var. Bunu seçeceksiniz. Bunu seçtiniz dostlar. Ondan sonra altta U S D T otomatik olarak çıkıyor. En aşağıdan maksimuma, yani max yazıyor. Ona bastığınızda en alttan da transferi onayla derseniz paranız vadeli işlemlere geçmiş oluyor. Yine uygulamanızın ana sayfasına geldiğinizde hemen alım satımın yanında vadeli işlemler var arkadaşlar. Vadeli işlemlere tıkladığınızda hemen sağ üstte al sat ekranı var. Al sat ekranının hemen altında kullanılabilirin karşısında transfer ettiğiniz Tether'i göreceksiniz dostlar. Şimdi e, buradan işlemlerinizi dediğim gibi arkadaşlar e, sata tıklar. Eğer ki pozisyon açarsanız düşeri pozisyon açmış oluyorsunuz. Ala basıp işlem açarsanız dostlar bu sefer de yukarı çıkara pozisyon açmış oluyorsunuz. Buraya kadar tamam. Şimdi parayı nasıl çekeceğim diyeceksiniz. Arkadaşlar mesela vadeli işlemlerde paranızı kazandınız. Cüzdandan şu şekilde paranızı çekiyorsunuz. Yine arkadaşlar cüzdana geldim. Uygulamadan cüzdana geldim. Transfere bastım. Yine spot cüzdanın altında itibari para cüzdanı var ya. Bu itibari para cüzdanını tıklayıp yine U S D S M vadeli işlemleri tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sağda yukarı aşağı ok var. O oka tıkladığımızda U S D S M vadeli işlemler yukarı çıkıyor. Spot cüzdanı da aşağı iniyor. Yine arkadaşlar Tether zaten seçili. Maksimuma tıkladığınızda transferi onayla derseniz arkadaşlar direkt sizin alım satım ekranınıza düşer. Alım satım ekranından da Tether'i çekip Türk lirasına çevirebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar bilgisayardan da para çekmeyi göstereyim size. Bilgisayardan da para çekmeyi şu şekilde yapacaksınız. Yine cüzdanıma geldim dostlar. Cüzdanıma geldiğimde paramı yeniden vadeli işlemlerden ana ana ekranıma, yani spot cüzdanıma çekeceğim. Onu da şöyle yapacaksınız. Buradan dostlar şöyle buradan burayı seçtim. Buradan da U S D M vadeli işlemler. Vadeli işlemler buradaydı ya. Sonra da buraya geçti. Buradan arkadaşlar maksimum tıkladığımda onayla dersem vadeli işlemlerden param benim spot cüzdanıma gelir. Buradan da Tether'i sattığınızda dostlar paranız Türk lirasına çevrilmiş olur. Buradaki en önemli nokta şu arkadaşlar. Benim linkimle kayıt olmanız gerekiyor ki tüm komisyon indirimlerinden faydalanabilin. Ee, o yüzden e, linkimden kayıt olmanız çok önemli. E, referanssız kayıt olursanız arkadaşlar yüksek komisyon ücretleri ödersiniz. E, sormak istediğiniz sorularınız olursa videonun açıklama kısmına sorun kardeşlerim. Yine e, size e, eksik şekilde anlatmış olduğum bir şey varsa onu da net şekilde cevaplamış olurum. Videolarıma genellikle dikkat edin arkadaşlar. Çoğu yoruma cevap veriyorum. Aynı yorumlar olmadığı sürece çoğu yoruma cevap veriyorum. İzlediğiniz videoyu beğenir, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim dostlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.